Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Akrep burçlarını ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşları Nisan 2021 ayında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapacağız. Ama açılıma geçmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben hem aylık açılımlar yapıyorum, haftalık açılımlar yapıyorum. Aynı zamanda dilek açılımlarım oluyor. Ve bunun dışında da özel danışmanlık vermekteyim. Şimdi hepsine artık yetişemiyorum arkadaşlar. Ve bundan dolayı haftalık açılımlarıma son vermeye karar verdim. Aylık açılımlarımla, dilek açılımlarımla devam edeceğim. Aynı zamanda ilk başlarda da belirtmiştim. Farklı açılımlar da yapmak istiyorum ve onlara hiç vaktim olmadı arkadaşlar. Artık umuyorum ki onlarla da alakalı videolar çekeceğim. Çekebileceğim daha doğrusu. Bildiğiniz gibi aylık açılımlarım daha özet şeklinde oluyordu. Haftalık açılımlarımsa ayrıntılı bir şekildeydi. Şimdi artık aylık açılımlarımı ayrıntılı bir şekilde açacağım. Aynı şekilde iş, aşk ve sağlık olmak üzere 3 grup olacak. Üçer kart çekeceğim ama gerek gördükçe 4-5 kart da çıkaracağım bunları. Evet sevgili arkadaşlar, bu açıklamamı yaptıktan sonra şimdi sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanların açılımına geçiyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım Nisan ayında sizi iş hayatınızda neler bekliyor? Mahkeme çıktı sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili akrep burçları, böyle baktığım zaman sizi bir kere bu ay ne bekliyor? Belirleyici kartlarınızda yükünüzün ağır olduğu ortaya çıkıyor. Yani gerçekten bu ay fazla bir yükün altında, baskı altında kendinizi eziliyor hissedeceksiniz sevgili arkadaşlar. Önünüzü göremeyecek bir şekilde hani nereye gidiyor bu işin sonu, nereye varacak tarzında bir şeyleri yapacaksınız, yapmayı sürdüreceksiniz ama sonucunu kestiremiyor olacaksınız arkadaşlar ve eliniz kolunuz bağlı, kendinizi hiçbir şey yapamıyor gibi hissedeceksiniz. Ve bunu ama şöyle söyleyeyim, sizin kendinizi bu şekilde hissetmeniz sevgili arkadaşlar sadece zihninizde ve gerçek anlamda o engeller mevcut değil. Şimdi bir kart daha çekeceğim ona.
Ve bakın devamını da çekeceğim. Ondan sonra söyleyeceğim. Aynen zaten belli bir şey. Bakın arkadaşlar. Kendinizi kısıtlanmış hissediyorsunuz, engellenmiş hissediyorsunuz. Ama bunun üstesinden geleceksiniz ve bayağı hırslı bir şekilde ayağa kalkacaksınız arkadaşlar. Bu bir dönem için böyle olacak ama siz zaten yapı olarak da böyle bir şeye fazla izin veren bir yapınız yok sevgili akrep burçları. Bir süre hani bir bocalama gibi düşünün. Zaten o bocalama döneminde sadece bir şeyler gecikecek arkadaşlar. Gecikmelere sebebiyet verecek bu durumunuz. Ama devamını getireceğim. Sonrasında dengeyi tutturacaksınız. Zaten sebebi belli ve ben size şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Buna yönelik de bir kart çekeceğim ama çok göz önündesiniz ve kıskançlık çıkıyor. Dedikodu laf söz çıkıyor ama özellikle çekememezlik çıkıyor. Çünkü başarılısınız sevgili arkadaşlar. Yani etrafınızdaki insanlara biraz daha temkinli olun, dikkatli olun sevgili akrep burçları. Çünkü gerçek yüzlerini göstermeyenler var etrafınızda. Sizin kuyunuzu kazmaya çalışanlar var ama hiç içiniz rahat olsun kesinlikle. Bu kart mucize kartıdır aynı zamanda ve güven içerisinde sağlam bir şekilde kendi huzurlu, mutlu oturduğunuzu gösteren bir karttır. Yani hiçbir şekilde size zarar veremeyecekler arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Sadece temkinli olun. Kimin ne olduğunu görmeye çalışın. Yani kimin dost, kimin dost göründüğünü ve kimin gerçekten dost olduğunu zaten seçersiniz sevgili arkadaşlar. Yani sizin önünüzü aslında iş yükünüzü fazlalaştırmaya çalışıp sizi baskı altında tutmaya çalışıp sizi engellemek isteyenler var. Sizi bir şekilde korkutaraktan bunu yapmaya çalışıyorlar ve siz de kendinizi bir dönem için gerçekten çaresiz hissedip engellenmiş hissedeceksiniz ama bu çok kısa sürecek sevgili akrep burçları. Ben size şunu söyleyeyim. Sizin iş hayatınızda bir mücadeleniz var, bir rekabet durumunuz var, rakipleriniz var. Bir şeylerle yarışmak zorundasınız ya da kendinizi ispatlamak zorundasınız. İş ortamınız bu şekilde. Belki bu öğrenciyseniz eğitim hayatınızı da gösterir ya da evdeyseniz başkalarının müdahalelerinden ya da başkalarıyla kıyaslanmaktan sürekli kendinizi bir ifade etme durumunda olduğunuzu gösterir bu kart. Ama onun altındaki kart, kupa ikilisi zaten sizin çok başarılı olduğunuzu aynı zamanda işte bu bir sözleşme kartıdır sevgili arkadaşlar.
Bir sözleşmeye imza atacağınızı gösterir bu kart. Yeni bir işe girebilirsiniz. Var olan işinizde başka bir ek işe imza atabilirsiniz. Bir şeyleri daha iyi ama taşımaya, güzel bir şeylerin olacağını gösteren bir karttır. Aynı zamanda yalnız olmadığınızı, grup çalışması olacağını, birinin size destek olacağını gösteren bir karttır bu. Eğitim alanınızda da sevgili arkadaşlar bu sizin birilerinden destek göreceğinizi ve yalnız yolunuzda ilerlemeyeceğinizi, başarıya birlikte gideceğinizi gösterir. Ve burada da sevgili arkadaşlar belirleyici kartınız mahkeme kartı. İşinizle alakalı mahkemeniz varsa, duruşmalarınız söz konusuysa sevgili arkadaşlar, belli bir mücadele evet var. Biraz zorlu, karışık bir iş gibi duruyor. Ama sonrası sevgili arkadaşlar güzel. Ve ben buna bir kart daha çekmek istiyorum. Bakalım parasal konularla alakalı olma durumu çok yüksek. Zaten iş alanında da çıktı sevgili arkadaşlar. Bu mahkemenin davası, almanız gereken ya da hakkınız olan bir parayı alamıyorsanız bundan dolayı açılmış bir dava olma olasılığı çok yüksek. Bu kartta şunu söyler, sadece sabırsız olmayın, dikkatli olun, çok fazla böyle tez canlılık yapmayın. Bir şeyleri gözden kaçırabilirsiniz ya da söylememeniz gereken bir şeyleri ağzınızdan kaçırabilirsiniz. Sonra durum lehinize olacakken birden aleyhinize dönebilir arkadaşlar. Bunu yapmayın. Peki devamında tamam, yalanı dolanı zaten burada da mücadele vardı. Ama sonrasında sevgili arkadaşlar güç sizden taraf olacak ve gerçekten büyücü kartı zaten başarıyı simgeleyen bir karttır. Başarılı olacaksınız ve bu mahkemesi olan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Gerçekten karışık bir şey, almanız gereken, hakkınız olan şey size yalanla dolanla verilmemeye çalışılıyor. Buna biraz daha sürdürecekler bunu ama sonrasında başarılı olan, hakkını alan kişi siz olacaksınız arkadaşlar. Peki mahkemesi olmayan arkadaşlar için bu bir oturup düşünme kartıdır, bir iç muhakeme kartıdır. Bir şeyleri tam olarak görüp nasıl hareket edeceğinize karar verme aşamasını gösterir. Ve buna dayalı olarak da bazı şeylerden size gereksiz olan, yük olan şeylerden kurtulacağınızı gösterir sevgili arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda mahkeme kartı kurtuluş kartıdır ve bir yol söz konusu da olabilir. Yolculuğu da simgeler sevgili arkadaşlar. İşinizle alakalı ya da eğitiminizle alakalı bir yola gidebilirsiniz. Bunu da söyler. Peki Duygusal hayatınıza baktığım zaman sevgili akrep burçları, aşıklar kartı çıkıyor ama aşıklar kartının altında kafalar karışık, kafalar karışmış, eller kollar bağlı ve iki tane seçenek var. Bir kararsızlık yaşayacaksınız sevgili akrep burçları. İki şık arasında kalma var. Bu şöyle bir durumda olabilir. İki kişi arasında da kalabilirsiniz arkadaşlar. Evliyseniz bu biri eşiniz olur, biri anneniz olur, çocuğunuz olur. İki çocuğunuz arasında kalırsınız ya da bir seçim yapmak zorundasınızdır sevgilileriniz arasında. Nasıl? Yani şimdi bu da çoğul, hani birkaç tane sevgilim varmış gibi oldu. Sevgili akrep burçları o şekilde değil. Yani iki kişi vardır, iki teklif vardır. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem ya da hangisine karar versem tarzında bir seçenek, bir kararsızlık gibi bu. Aynı zamanda şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar, bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Bazılarınız için böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ve bu evlilik teklifi sizin bayağı bir kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim deyip bayağı bir bocalama yaşayabilirsiniz. Peki genel olarak bakalım ama sizin kafanızı karıştıracak bir şeyler olacak sevgili akrep burçları. İlişkisi olanlar için de kafa karışıklığı var. İlişkisi olmayanlar için zaten dediğim gibi, ama sonu yine yuva içinde huzuru, mutluluğu, kutlamayı gösteren bir kart çıktı sevgili arkadaşlar. Her halükarda hangi grupta olursanız olun, ister evli, ister ilişkiniz olsun, ister olmasın, gerçekten arkadaşlar bu kararsızlığınızın sonucunda, kafa karışıklığınızın sonucunda en doğru kararı vereceksiniz ve bir kutlamayla güzel bir huzuru, mutluluğu, aile içi saadeti yakalayacaksınız. Güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Peki sağlık. Sağlıkta sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim, sağlık sıkıntısı çıkmıyor ama sağlığınızla ilgili endişeleriniz ve korkularınız var. Ben size şunu söyleyeyim, burada da araba kartı var. Şimdi iki şık var arkadaşlar. Sağlığınızla ilgili herhangi bir sıkıntı, bir sorun yok. Dizginler elinizde, gayet güzel bir şekilde kontrolü sağlamışsınız. Burada da zaten Tılsımlar Kraliçesi çıktı. Bolluk, bereket, huzur içerisinde oturan bir insanı simgeliyor. Herhangi bir sıkıntı, üzüntü bu insanda da yok. Peki sizin bu korkularınız, kaygılarınız niye? Bir, başka bir aile yakınlarınızdan ya da size yakın olan sevdiğiniz bir başka kişiyle alakalı olabilir bu kart. Korkularınız başkası hakkındaki bir sağlık sıkıntısı olabilir. Aynı zamanda da şimdi ona kart da çekeceğim arkadaşlar. Hastalıktan korkuyor olabilirsiniz. Yani herhangi bir sağlık sıkıntınız yok sevgili arkadaşlar.
Güçlüsünüz de. Gerçekten aslanlar gibisiniz. Maşallah diyeyim. Yani gerçekten bir şey çıkmadı ama siz hasta olmaktan, hastalıktan gerçekten korkuyor çıktınız sevgili arkadaşlar. Tabii bu hepiniz için böyle değil ama bir bölümünüz gerçekten hastalanmaktan korkuyor. Bir bölümünüz de çok yakın sevdiğiniz insanların hastalanmasından korkuyor. Ama hiç boşuna kaygılanmayın, korkmayın sevgili arkadaşlar. Buna çekmeyeceğim de bir kart yok. Hani gerek var mı yok mu diye sorsam mı dedim. Hayır, sormayacağım. Çünkü bu güç kartı da çıktı. Yani gayet güzel kartlar çıktı burada. Onun için de boşu boşuna kaygılanıp huzurunuzu bozup kendinizi mutsuz etmeyin sevgili arkadaşlar. Evet sevgili akrep burçları, kartlar bize Nisan ayı için bunları söyledi. Bakalım Mayıs'ta sizi neler bekliyor. Bunun yanı sıra dilek açılımlarımı ve yeni çekeceğim videolarımı da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Yeni tekrardan buluşana kadar, yeni videolarımda buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.